Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu Skyview adlı uygulamayı kullanacağız. Ve dışarıyı da göstereceğim size. Şu gördüğünüz gibi şuradaki ay ama burada gösteriyor. Şimdi bunu neyle ayarlayabiliyoruz? Şu manuel deyince görüntümüze göre ayarlayabiliyoruz görüntü. Bir de şurada buğulu bir yıldız gibi bir şey var. İşte bunu tam getirdiğimiz zaman buradaki ay, buradaki de Jüpiter oluyor. Gördüğünüz gibi efsane bir uygulama. İsmi Skyview. Şurada da bir şey var. Bunun ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Yıldızlar. Yıldızlardan bir tanesi olabilir. Bu uygulamada gezegenleri ve yıldızları gösteriyor. Şimdi şuradaki tam getirdiğimiz an şuradaki Jüpiter. Evet. Gördüğünüz gibi Jüpiter. Neyse şimdi. Şurada da Venüs'ümüz var. Evet. Sonra geçiyorum diğer odaya doğru. Evet. Burada da birazdan beni de görürsünüz camın yansımasından dolayı. Kamera tam netlemiyor. <clears throat> Neyse. Şimdi şurada Jüpiter'imiz vardı. Bu arada yıldızları açayım hemen. Şuradan açabiliyorsanız eğer bu uygulama size varsa şuradan şöyle yaparsanız gözüküyor böyle. Bir de bunların şey bağlantıları da gözüküyor. Bakın. İsimleri de var. E, S, C sol altta gözüküyor. Neyse şimdi bizim burada yıldızlar varmış Jüpiter'in. Bir de arasında Jüpiter var yıldızların arasında. Bizim bunu göremiyoruz. Çünkü evin arkasına çıkıyor. Burada bir ev var bu arada. Burada sokak lambaları ve servis. Ne servisi lan? Burada da şey market var. Neyse şimdi olayımız buydu. Yani başka gösterilecek bir şeyim yok. Sanırım aynen. Burada evlerimiz var işte. Odamız da böyle. Neyse arkadaşlar yani. Bu kadar da. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.